Çiçekçi abla.
Ne?
Ya ben bunları böyle alsam koluma şöyle takayım.
He.
Ee, satsam böyle parkın içinde nasıl olur?
<laughs> Kız Sposki, eline de çok yakıştı ha. E, hadi git bir bakalım, hadi git görelim.
İster misiniz taç? Yok sağ ol. İster misiniz?
Kız döktürdün. Aferin sana. Hepsini sattın he? Al bakalım, bu senin.
Çok teşekkür ederim Güllü abla.
Bir şey değil. Şimdi doğru eve, hadi.
Ya yarın da gelsem olur mu?
Ben yarın yokum. Ben haftada bir gün gelirim kızım.
O zaman haftaya belki.
Belki. Hadi şimdi doğru eve. Başka hiçbir yere uğramak yok ha, tamam?
Tamam.
Hadi.
Hasan bak, ablam para kazandı. Para kazandı. Dur Hasan. Hoşça kal Güllü abla.
Güle güle.
Bir küçücük oburcuk varmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Ablası onu çok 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 sever. Eve de geldik. Ne yapalım biliyor musun oburcuk? Biz şimdi heh, güzel bir çizgi film açalım. Yiyeceklerimizi önümüze koyalım. Oh mis. E, ne istersek yeriz. Hem de izleriz.
Turna.
Al kuzum al. Al kuzum sen. Turna, güzel kuşum bak bu böyle olmaz annem ya. Hadi kalk bize gidelim. Hadi annem. Söz veriyorum hiç kimseye söylemeyeceğim Turna. Söz veriyorum. Bak böyle olmaz kardeşim, böyle rezil olur yavrum. Al kuzum.
Sağ ol Ayşe teyze.
Afiyet şeker olsun.
Ben bir şu krakerden biraz alıp geleceğim.
Yemin ediyorum Turna, sendeki inat keçi de yok, keçi de. Uy kuzum. Ay dur oğlum dur, geldi geldi aç.